Ya Badegül. Ya emin misin? Böyle sınama olur mu dersin?
Olur olur. Hem de çok güzel olur. Ya sen tam öğreneceksin kızım, bana güvensene. Yalnız bize biri daha lazım.
Ki onu mu arayacaksın? Arayamazsın o kızı. Badegül ya arama ya.
Heh Cennet. Sen köyün top sahasını biliyorsun değil mi? Tamam bak şimdi biz Dudu'yla oraya geçiyoruz. Sen de hemen oraya gel. Çok güzel bir şey yapacağız. Sen de çok seveceksin. Neyse sen oraya git. Ben sana buluşunca anlatacağım, tamam mı? Hadi görüşürüz.
İyi, ben de arabamı alayım o zaman.
Bak şimdi sen bizi sadece videoya çekeceksin. Video konusunda sana güveniyorum, tamam?
İyi de ne videosu çekeceğim ki?
Ya kızım, sen hiç Insta'da görmedin mi? Böyle arabanın kenarında yürürken dans etme akımı var. Biz akacağız, sen de bizi videoya çekeceksin. Üf, sen sadece anlattığımız kısma odaklan, gerisini boş ver.
Evet, sen sadece videoya odaklan, gerisini merak etme.
Merak ediyorum ama. Yani ne yapacaksınız o videoyla? Insta'da beğeni falan kovalayacaksınız herhalde.
Şakir'i kovalayacağız canım. Var mı?
Ya Dudu Şakir'e küçük bir sinema oyunu yapmak istiyor. Sen de amma merak ettin her şeyi yani. Ben de aynısını Halime yapacağım. Bakalım ikisi ne tepki verecek ona bakacağız. Yani ben Halim'in ne tepki vereceğini biliyorum da Şakir'e bakacağız.
Ha.
Ay Badegül, ben çok heyecanlıyım. Yapabileceğiz mi dersin ya?
Yapacağız tabii kızım. Trafiğe kapalı alandayız. Hadi başlayalım. Hadi yürü. Dudu! 1, 2, 3.
Neyse oğlum. Allah'tan işin içine büyükler de dahil oldu da biz dedemden ucuz kurtulduk ha. Sana kalsa sen hemen ötecektin bizi.
Ne oluyor ya orada?
Oğlum cennet de orada ezilir kesin bu. Koş şimdi koş. Dudu! Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Delirdiniz mi ya siz?
Ya çok tehlikeli, ne yapıyorsunuz? Çok korktum Badegül. İyisin değil mi? Yok bir şeyin.
İyiyim iyiyim. Siz gelince korktuk biz.
<laughs> Halim abi ya benim kırmızı araba gol oldu. Ben ne yapacağım Şakir'e ne diyeceğim ben ya?
Kızım sen dua et de direkten dönmedi.
Ya yapılacak iş mi bu? Sosyal medyada gördüğünüz her şeyi yapmak zorunda mısınız? Tehlikesi var bunun.
Dudu Şakir'i sınıyormuş da pek emin olamıyormuş ondan. O yüzden.
<laughs> Canım benim ya. 5 saat ne anlattık? O ne anlamış?
Nasıl ya? Anlattınız ya 2 saat videoyu nasıl çekeceğimi. Hem hani siz Halim'le Şakir karşılaştırmalı analiz yapacaktınız?
Doğru mu Badegül?
Doğru.
Hey Allah'ım ya.
Neyse ya ne duruyoruz? Gidip sınayalım o zaman. Bize de eğlence çıkmış olur madem.
İyi hadi.
Ay bir dakika. Abilerim siz şimdi bu durumda bana kızmadınız mı?
Onu sonra konuşacağız Duducuğum. Hadi binin arabalara.
Hadi geç hadi.
Tamam. Aa Cennet'ciğim pardon ben öne geçeyim.
Geç geç.